S Q L ve Visual Studio C Sharp dilini kullanarak yazdım. Ee, altı tane tablom var. Bunlar, bunların her biri birbiriyle entegreli. Birbiriyle bağlı şekilde çalışıyor. Şöyle bilet tablom var. Bilet bilgileri yer alıyor. Firma tablom var. Firma bilgileri yer alıyor. Bu da bilet tablosu. Bu da firma tablosu. Kullanıcı tablom. Otobüsler tablom. Otobüs bilgilerinin yer aldığı tablo. Bir de seferleri göstereyim. Bu da seferler tablosu. Her firma ayrı ayrı kendi seferini oluşturabiliyor. Fiyatları falan. Şimdi Visual Studio tarafına bakalım. İlk olarak girdim. Firma oluşturmak istiyorum. Firmamın adı Metro olsun. Metro, kullanıcı adı Metro. Şifre bir iki üç. Telefonda şu şekilde. Başarıyla sisteme kaydoldum. Metro olarak giriş yapayım. Giriş yaptım. Firmam yeni olduğu için şu anda hiçbir seferim gözükmüyor. İlk olarak kendime otobüs eklemek istiyorum firmama. Marka olarak ne olsun? Ee, Opel olsun. Plaka otuz dört D D. Koltuk sayısı yirmi altı seçiyorum. Otobüsüm başarıyla eklendi. Nereden? İstanbul'dan. Nereye olsun? Ankara. Daha demin eklediğim Opel otobüsümü koyuyorum seferime. Hemen yirmi biri dedim. Fiyat olarak da yüz yirmi, yüz yirmi beş lira seçtim. Eklediğim zaman hemen buraya seferim eklendi. Bütün bilgiler çıktı. Başka bir sefer daha eklemek istiyorum. Ee, Adana, Adana Tunceli. Bunu da yirmi beşini almak istiyorum. Fiyatı da iki yüz lira olsun. Ekledim hemen. Bir tane daha ekliyorum. Aynı sefere. Şimdi bunu seçtiğim zaman otomatikmen text box'ları güncelliyor. Şurada aynı sefer yapmıştım bir tane. Bunu hemen değiştirerek güncelleyeceğim. Ankara yerine Adana yazıyorum. Fiyatı yüz yirmi yapıyorum. Tarihini de yirmi iki yapıyorum. Güncelliyorum. Seferim başarıyla güncelleniyor. Koltuk sayısını da değiştirmek istiyorsam buradan farklı otobüs seçiyorum. Hatta seçeyim bir tane. Seferi güncelle dedim. Koltuk sayım da hemen değişti. Hemen bir sefer daha ekledim aynı şekilde. Seferi silmeyi göstermek için seçtiğim seferi hemen tıkladığım zaman siliyor. Ee, buraya rezervasyon istekleri tablom. Buradan firmanın rezervasyon isteklerini görebiliyoruz. Otobüs ekleme kısmı burasıydı. Ee, bu tablo her giren firma için özel olarak kendi o firmanın seferlerini çıkartıyor. Seferlerini gösteriyor. Başka firmanın seferleri kesinlikle gözükmüyor.
Burada da rezervasyon isteklerinde de e, sadece bu firmaya gelen rezervasyon isteklerini gösteriyor. S Q L kodlarıyla e, onları şey yaptım. Ayrıştırdım where komutuyla. Sadece onlar gözüküyor. Şimdi bir de müşteri kaydı yapalım. Müşteri adı ne olsun? Müşteri, kullanıcı adı A, e, Mehmet bir iki üç. Şifre bir iki üç. İsim Mehmet Yılmaz. Telefon şöyle hemen seri bir şekilde geçeyim. Geri döndüm kaydım yapıldıktan sonra Mehmet bir iki üç, şifre bir iki üç. Müşteri girişimi yaptım. Hemen sefer araya tıkladığım zaman bütün seferler ekranıma geliyor. Bunları filtremek, filtrelemek istiyorsam buraya yarım şekilde yazsam da çıkıyor. İ yazdığım zaman içinde i geçen hepsini getiriyor. İ S T geçen hepsini getiriyor. Daha demin metro olarak açtığımız firmanın seferi burada gözüküyor. Başka firmaların da burada gözüküyor. Başka firma şeklinde kayıt olup sefer açsak burada bütün firmalarınki göz, gözüküyor. Nereye gitmek istiyorum? Bu da aynı şekilde filtreleme yapmak istemiyorum ben. Bunlarda da filtrelediğimiz zaman misal yirmi birini seçtiğim zaman e, mesela yirmi ikisini seçeyim. yirmi biri gitti. Üstten aşağı doğru sıralama yapıyor. En yakın tarih yirmi iki, yirmi sekiz, yirmi dört. Bu şekilde sıralama yapıyor. dokuzuncu ayın yirmi dördü diye orada en altta gözüküyor. Şimdi ben bu seferin ben bu seferin koltuğunu satın almak istiyorum. İkinci koltuğuna tıkladım ve satın aldım. Ee, bu otomatikmen şey oldu. Aktif olmadı. Yani bu buton kullanılamıyor. Birinci numaralı koltuğu rezerve ettim. Birinci numaralı koltuğum mavi oldu ve bu bütün kullanıcılarda bu şekilde gözüküyor. Mesela e, böyle bir sefer varmış. Bunun koltukları dolmuş. İkinci şeyde rezerve olmuş. Bu şekilde e, aşağıda da bir kişinin aldığı biletler gözüküyor. Biletlerin hangisine tıklarsam o bileti ön izleme yapabiliyorum. Satın alırsam e, ödeme durumu ödendi olarak gözüküyor. Eğer rezervasyon yaparsam rezervasyon yaparsam ödeme bekliyor olarak gözüküyor ve firmanın rezervasyon bölümüne düşüyor. Bu şekilde bütün kullanıcıların ayrı şekilde ekranı var. Bilet ekranı farklı. Seferler ekranı aynı. Koltuklar bütün kullanıcılara aynı şekilde gözüküyor. Doluysa dolu, boşsa boş. Rezerve ise rezerve. Şimdi ben tekrar çıkış yapıp hatta şu metroya şu şekilde rezerve diyorum. Başka bir kullanıcıdan girip tekrar buraya rezerve isteği yapmak istiyorum. Sefer ara dedim. Metroyu seçtim.
Bu değildi bizim seçtiğimiz. Heh, buydu. Bunu hemen rezerve et dedim. Rezerve etme başarılı. Şurayı da rezerve ettim. dört tane rezerve işlemimiz var. Buradan biletlerimizi yazdırabiliyoruz. Biletimizi silebiliyoruz aşağı taraftan. Burası biletler bölümü. Kullanıcıdan çıkış yaptım. Metro dedim. bir iki üç. Firma girişi başarılı. Şimdi burada üç tane seferimiz vardı. Rezervasyon isteklerine baktığımız zaman dört tane rezerve isteği rezervasyon isteklerimize düşmüş. iki tanesi Mehmet Yılmaz tarafından, iki tanesi de A S D F tarafından yapılmış. Burada bütün bilgilerimiz gözüküyor. Buradan eğer ben bir tane e, rezervasyon isteğini seçersem, bunu onaylarsam tablodan otomatikman gidiyor ve satın alınmış olarak gözüküyor. Bu şekilde programım genel olarak birbirine bağlı çalışıyor. Buradan bilet sorgusu da yapabiliyoruz hızlı şekilde. Ben misal bir tane bilet bir tane bilet kodu almak istiyorum. Hemen bilet kodumu aldım, yapıştırdım ve T C kimlik numaramı yazdığım zaman buraya biletimin kabataslağı çıkıyor. Programım bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Herkese sağlıklı iyi günler diliyorum.